Dersimizin ana konusu
Fethiye Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeki öğrenciler tarih derslerini okulda kurulan müze sayesinde görsel olarak işliyor.
neler bitmiş? Çok
Tarih öğretmeni Demirhan Yılmaz tarafından hazırlanan Tarih Öğretiminde Yenilikçi Yöntemler Projesi kapsamında okuldaki tarih sınıfına Likya, Roma, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet döneminden yaklaşık bin eserlik müze kuruldu.
Rusya var. Tabii savaşın ana sebepleri var. Biz asıl konumuz Çanakkale Harbi. Oraya geleceğiz. Fransız ihtilalinin ortaya çıkardığı milliyetçilik akımları, sanayi inkılabıyla ortaya çıkan ham madde ve pazar yarışı, Almanya ve İtalya'nın siyasi birliklerini geç tamamlayıp Avrupa'daki siyasi dengeyi bozması, bloklar arasındaki silahlanma yarışının hızlanması. Tabii özel sebepler de var. Alsace-Lorraine gibi, ekonomik sebepler gibi, panislavizm gibi, Akdeniz'de etkili olmaya çalışan bir Rusya var. Dini ve kültürel yayılma yarışı var. Sizde belki bir heyecan yaratır. Tabii içi dolu değil, boş bir tüfek. Çanakkale Savaşı'nı görmüş bir silah. Tabii Çanakkale'de dedemiz bu tüfeği kullanmış. Kim bilir bu savaşla ilgili şöyle bir empati kurmanızı istiyorum. Neler geldi geçti. Bu tüfekle kendisini savundu, memleketini savundu değil mi? Bunları üzerindeki bilgi notunda okumayı unutmayınız. Çanakkale cephesi bizim açımızdan çok önemli. Hani bitti dediğimiz yerde bitmemiş bir cephe. Ruslara niçin açıldı bu cephe? Ruslara müttefikleri yardım götürmek istiyordu değil mi? İngiltere ile Fransa müttefikleri Rusya'ya yardım götürmeye çalışıyor. En kanlı savaşlar burada oldu. Biliyorsunuz bu cepheye İngiltere sömürgelerinden topladığı birçok insanı buraya getirdi. Fırsatı buldu.
Görsel materyaller kullanılarak akılda kalıcı bilgilerin öğrencilere verilmesi amacıyla hazırlanan projede müze, drama ve fıkra destekli tarih öğretimin yanı sıra minyatürlerle ve sözlü tarih öğretimi yapılıyor. Müzedeki eserlerin derste kullanılmasının yanı sıra tarihi öğrenciler mekanların minyatürlerini de yaparak dersi anlaşılır hale getiriyor.
Sen şu kitabı aç. Biraz son şeytan mı? Sonunda Anafartalar'da yıldızı parlayan bir komutan olarak milli mücadelenin önemli subaylarından birisi olacak. Savaş, tabii Birinci Dünya Savaşı uzuyor. Çanakkale cephesinde Osmanlı Devleti galip gelince İngiltere ve Fransa'dan yardım alamayan Ruslar, orada Çarlık rejimi yıkılıyor, komünist bir yönetim kuruluyor, Ekim devrimi gerçekleşiyor bin dokuz yüz on yedide. Bolşevikler iktidarı ele geçiyor ve yeni yönetim üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Brest-Litovski Antlaşması'yla savaştan ne yapıyor? Şu anda siz e, vatan savunması yapılan bir silahla elinize dokunuyorsunuz. Dedeniz bununla vatan savunması yaptı. Şehit düştü. Belki geri geldi gazi olarak ama vatanını ne yapmadı? Düşman postalına çiğnetmedi. Toprağını çiğnetmedi. Her şey niçin?
Fethiye Anadolu İmam Hatip Lisesi Tarih Öğretmeni Demirhan Yılmaz gazetecilere yaptığı açıklamada öğrencileriyle birlikte tarihi soğuk duvarlardan çıkarıp daha anlaşılır hale getirmek için çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Çıkarıp daha anlaşılır hale getirmek, ilgi çekici hale getirmek için çalışmalar içerisine girdik. Bu anlamda müze destekli tarih öğretimi, drama destekli tarih öğretimi, fıkra destekli tarih öğretimi veya minyatürlerle tarih öğretimi, sözlü tarih etkinliği, tarihte yazma becerileri ile ilgili olarak çalışmalarımıza başladık. İlk olarak bu anlamda birinci ayak olarak müzemizi oluşturduk. Tabii müzemiz birçok eşyayı bünyesinde barındırıyor. Likya, Roma, Selçuklu, Osmanlı eserlerinden örnekler olduğu gibi aynı zamanda Cumhuriyet dönemindeki antropolojik bir takım eserler de var. Tarım kültürü gibi veya dokuma kültürü gibi, temizlik kültürü gibi günlük yaşamın içerisinde olan eşyaları da bir araya getirdik. Buradaki amacımız öğrencilerin dününü çok iyi öğrenmesi, geçmişini çok iyi öğrenmeleri ve geleceğe daha emin adımlarla, daha özgüvenli, tarihini daha iyi bilen, ecdadını daha iyi tanıyan bir gençlik olarak ortaya çıkmasını, bir birey olmasını arzu ettik. Bu anlamda yine dramayla bazı zamanlarda tarihi kimlikleri canlandırdık. Minyatürlerle işte mesela bir Çanakkale abidesini yaparken ecdadının ruhunu vermek istedik.
Seni tanıyabilir miyiz?
Eskiden tarih derslerinde sınıfımızda bir ders işlerken zaman geçmiyordu. Çok canımız sıkılıyordu. Fakat bu proje sayesinde sanki bir zamana yolculuk yapıyoruz. Sanki tarihin içindeyiz. Buraya gelerek değişik materyaller sayesinde tarihimizi daha iyi anlıyoruz. Sınavlara girdiğimiz zaman öncedenki ezber yöntemlerinden ziyade burada görmüş olduğumuz görsellikler sayesinde daha iyi başarılar elde ediyoruz. Ve burada tarih derslerindeki sıkıcılığını bir yana bırakarak her yeni bir dersimizi yeni bir maceraya yatırıyoruz.
Huzurumuz varsa hepsini bu çocuk askerlere borçluyuz. Bu çocuklar